Ayağına bakayım. Bakayım. Bakayım ayağına ne oldu? Ha? Ne oldu? Yaralandın mı? Hangi ayağın acıyor? Bu mu? Bu mu acıyor? Oo, ne oldu ona? Diken mi battı? Ha? Diken mi battı? Bakalım. Oo, tırnakları büyümüş ya. Senin tırnaklarını kim kesecek acaba? Hadi bakalım. Gidebilecek misin? Oo. Hangi ayak? Hadi bakalım. Güle güle, güle güle.
Baksana kaynanam hapları köme geliyor, dolmuşçular bana veriyor. Bunlar uğraştırıyor. Aynen bu yolda.
Sen <laughs>